Bu hafta yapay zeka artık bir bilim kurgu fantazisi olmaktan çıktı ve hayatımızın tam ortasına bomba gibi düştü. Gelin bu inanılmaz haftada neler yaşanmış hep birlikte bakalım. Her şey teknoloji dünyasında taşları yerinden oynatan bir haberle başladı. Yıllardır birbirine rakip olan iki dev kimsenin beklemediği bir anda el sıkıştı. Ama durun, bu devasa anlaşma aslında buzdağının sadece görünen yüzüydü. Asıl akıl almaz hikayeler daha yeni başlıyor. Tamam, hadi şu ilk büyük hikayeye bir dalalım ve bu işin merkezindeki iki şirkete yakından bakalım. Yıllardır süren o meşhur Apple-Google rekabeti var ya, işte o milyarlarca dolarlık çok uzun sürecek bir ortaklıkla sona erdi. Sebep mi? Google'ın yapay zekasını, yani Gemini'yi iPhone'ların içine yerleştirmek. Bu resmen bir devrin sonu demek. Yani olayın özeti şu. Artık Siri'ye zor bir soru sorduğunuzda cevabı size en büyük rakibi Google'ın yapay zekası verecek. Apple, Siri'ye resmen rakibinden bir beyin nakli yapıyor. Tabii akla ilk gelen soru gizlilik, değil mi? Apple'ın buna cevabı özel bulut bilişimi dedikleri bir sistem. Yani diyorlar ki basit işler telefonunuzda kalacak ama zor sorular Google'a gittiğinde bile kimliğiniz tamamen gizli ve güvende olacak. Şimdi göreceksiniz ki bu ortaklık aslında yapay zeka alanında dönen çok daha büyük, çok daha çetin ve hatta yer yer gizli yürütülen bir savaşın sadece küçük bir cephesi. Size doğrudan soruyorum. Bilgisayarınızdaki her dosyaya, her e-postaya tam erişim izni verdiğiniz bir yapay zekaya ne kadar güvenirsiniz? İşte Anthropic'in Cowork isimli yeni aracı tam olarak bunu yapıyor. O sizin yerinize e-postaları yönetiyor, sunumlar hazırlıyor, kısacası işinizi resmen devralıyor.
Ve işte bu itiraf, Silikon Vadisi'nde kapalı kapılar ardında yaşanan bir casusluk dramasının perdesini aralıyor.
Olay şu, iddiaya göre Elon Musk'ın yapay zeka şirketi xAI, kendi modelini eğitmek için rakibi Anthropic'in teknolojisini gizlice kullanıyordu. Yani bir nevi kopya çekiyorlardı. Anthropic bunu fark edince de fişlerini çekti. Şimdi şirketler arası dramadan çıkıp biraz daha geniş bir resme, küresel duruma bakalım. Microsoft'un yeni raporundaki bu veriler gerçekten şok edici. Bakın, Birleşik Arap Emirlikleri'nde insanların %64'ü yapay zeka kullanıyor. Bu oran teknolojinin beşiği Amerika'da sadece %24. Bu da ABD'yi dünya sıralamasında 24.lüğe kadar itiyor. İşte bu grafik bize çok ilginç bir çelişkiyi gösteriyor. Amerika teknolojiyi üreten ülke konumunda lider ama kendi halkı BAE gibi ülkeler kadar bu teknolojiyi benimsemiyor. Demek ki sadece icat etmek yetmiyor. Onu halka ulaştırmak da bir o kadar önemli.
Yapay zeka savaşı artık sadece kod satırlarında kalmıyor, artık fiziksel dünyada, tam da başımızın üzerinde kendini göstermeye başladı.
İşte karşınızda Walmart'ın Wing ile başlattığı devasa drone teslimat operasyonu. Süreç çok basit. Uygulamadan sipariş veriyorsunuz ve cipsinizden ilacınıza kadar her şey 30 dakikadan kısa sürede bir drone ile kapınıza iniyor. Ama buradaki asıl kilit nokta operasyonun boyutu. 40 milyon. 2027'ye kadar tam 40 milyon Amerikalı bu hizmeti kullanabilecek. Düşünün, Walmart binlerce mağazasını adeta birer mini havaalanına dönüştürüyor.
Şimdi dronlarla paket teslimatından teknolojinin dokunduğu belki de en mahrem, en derin alana geçiyoruz. İnsan yaşamının ta kendisine, başlangıcına. Bu bölümün sorusu oldukça keskin ve felsefi. Bizi yeni bir gerçeklikle yüzleşmeye zorluyor. Bir makine, bir insan yaratabilir mi?
Bu gördüğünüz 5 metre boyundaki devasa robotun adı Aura. Meksika'da Conceivable adlı bir şirket tarafından geliştirildi ve şu anda insan eli değmeden tamamen otonom bir şekilde tüp bebek prosedürlerini gerçekleştiriyor. Ve bu rakam bu teknolojinin ne kadar gerçek olduğunun kanıtı. 19. Bu robotik sistem sayesinde bugüne kadar tam 19 bebek dünyaya geldi. Buradaki amaç tüp bebek tedavisini bir nevi sanayileştirip maliyetleri düşürmek ve böylece herkesin erişebilmesini sağlamak.
Sonuç olarak şunu görmemiz lazım. Anlattığım tüm bu hikayeler aslında birbirinden kopuk olaylar değil, hepsi hızlanarak üzerimize gelen dev bir değişim dalgasının parçaları.
Teknoloji dünyasını takip edenler Moore yasasını bilir. Artık onu unutun. Bitti. Yapay zekanın işlem gücü artık her 7 ayda bir ikiye katlanıyor. Bu eski standartlarımızın artık hiçbir anlam ifade etmediği akıl almaz bir hız demek. Ve daha bitmedi. Bakın bu hafta başka neler oldu. Yapay zeka artık konuşmaları bizden daha iyi yazıya döküyor, nükleer santraller kadar enerjiye ihtiyaç duyuyor, en zor matematik sınavlarından tam puan alıyor ve artık fiziksel robotların beyni olmaya hazırlanıyor.
Ve bu dökümü haftanın ana temasını özetleyen ve hepimizi düşünmeye iten o tek soruyla bitirelim. Teknoloji tarihte hiç olmadığı kadar hızlı gelişiyor. Peki ya biz? Biz bu hıza ayak uydurabiliyor muyuz?